Azerbaycan'ın zafer geçidinde bir ilk de yaşandı. Seçkin birlik. Azerbaycan'ın Dış İstihbarat Teşkilatı Yarasa Özel Birimi ilk kez halkın karşısındaydı ama kahramanların yüzleri yine maskeliydi.
Xarici Kəşfiyyat Xidmətinin hərbi qulluqçuları tribun önündən keçir.
Hep gizli kaldılar. Kimse onları tanımadı. İlk kez Azerbaycan'ın zafer töreninde halkın karşısına çıktılar. Onlar Azerbaycan'ın gururu, Dış İstihbarat Teşkilatı'nın Yarasa Özel Birimi. Azerbaycan en gizli ve elit birimini ilk kez gösterdi. Azatlık Meydanı'ndaki zafer geçidinde Yarasa Özel Kuvvetleri de yerini aldı. Gizli kahramanların yüzleri yine kapalıydı. Vatan Muharebesi'nde ön saftaydılar. Ana faaliyetleri ise düşmanın arka cephesindeydi. Azerbaycan'ın yaklaşık 30 yıl işgal altında olan topraklarının kurtarılmasında rolleri büyük. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin elit birimi Vatan Muharebesi'nde büyük kahramanlık gösterdi. Azerbaycan halkının 30 yıllık hasretine son verdi. Özellikle Gubadlı şehrine ilk girenler de onlardı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de yarasa savaşçılarına nişan ve madalya taktı.